Arkadaşlar, bugün hava çok güzel. Beraber sahilde piknik yapmaya ne dersiniz? <gasps> Mükemmel bir fikir Niloya. Evet evet yapalım yapalım. Yapalım yapalım. Tamam. O zaman ben gideyim piknik çantamı alayım. Şu ileride çok güzel bir market var. Oradan bize çok güzel yiyecekler alayım. Siz de piknik yerine geçin. Ben oraya geleceğim, tamam mı? Tamam Niloya, tamam. Şöyle bol yeşillikli güzel bir yer olsun arkadaşlar. Tamamdır. Hadi bakalım, ben şimdi markete gidiyorum. Bakın, bu benim piknik çantam. İçini şuradan açalım. Bakın içi ne kadar da büyük. Yiyecekleri sıcak veya soğuk tutuyor. İçine koyduğunuz yiyecek soğuksa soğuk kalıyor. Sıcaksa sıcaklığını koruyor. Hadi gelin bakalım, şunu şöyle kapatalım. Ve piknik çantamı doldurmaya gidelim. <laughs> Şurada çok güzel bir market var. Evet, markete geldim. Bakar mısınız ne kadar güzel taze sebzeler, meyveler, pastalar, hamburgerler, pizzalar. Merhaba marketçi.
Merhaba.
Ben şimdi piknik için birkaç malzeme alacağım. Evet, şimdi alışverişe başlıyorum. Bir tane üzüm. Şu hamburgeri alayım. Cry Baby hamburger yemeyi çok seviyor. Ay, burada çok güzel pastalar var. Onları da koyayım. Sıcaklığını koruyacağı için pastalar erimeyecek. Evet, bakalım. Ay, burada da çok güzel bir pasta var. Tamam. Şunu da alalım. Hmm, iki dilim pizza. Şurada çok güzel bir kurabiye var. Evet. Şimdi havuç alalım. Şuradaki havuçları da alalım. Eğer havuç isterlerse fazladan havucumuz olsun. Muz alalım. Muz yemeyi çok seviyorlar. Muzdan da üç tane alayım. Hmm, evet. Burada tavuk var. Ayşe Naz tavuk yemeyi çok seviyor. Ona tavuk alalım. Bakalım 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 bakalım. Yumurta var ama onu pişirebileceğimiz bir yer değil orası. Şurada kamp ateşi var. Bunun üzerinde yemek pişirebiliriz. Çok güzel. Ama bizim tenceremiz yok. O yüzden onun üzerine yemek koyamayız. Olmaz. Ah, şuradan tabakları da alalım. Ayşe Naz için Cry Baby, ben, Elif Su, Ve maşa. Tamam, şöyle tabakları alalım. Beş tane de bardak alayım. İki, üç, dört ve beş. Tamam, piknik çantamızı kapatalım. Şey, piknik örtünüz var mı acaba?
Var.
Aa, çok güzelmiş. Tamam, piknik örtüsünü de alayım. Görüşürüz marketçi.
Görüşürüz.
Şöyle çantamı da alayım. Gideyim kızların yanına. Acaba nasıl bir piknik alanına gittiler? Kızlar, ben geldim. <gasps> Burası ne kadar da güzel bir yer, yemyeşil. Şimdi piknik örtümüzü serelim. Ay, piknik örtümüzün güzelliğine bakın kızlar. Bakar mısınız? Şurada limon ağacı, burada güzel bir kuş var, ayıcıklar var. Çok güzel bir piknik örtüsü. Niloya gerçekten çok güzel bir piknik örtüsü almışsın. Evet, şimdi piknik için aldığım sebzeleri, meyveleri, pastaları görmeniz lazım. Çok güzel. Piknik masamızı şöyle koyalım kızlar. Şimdi piknik çantamızı açalım. Evet, piknik çantamızın içine bakar mısınız? <gasps> Ne kadar çok şey almışsın Niloya. Evet, çok güzel şeyler aldım. Bunlar tabaklarımız. Bunlar bardaklarımız. <laughs> Kızlar bakın, hepinize pastalar aldım. Çok güzel. Pizza aldım. Hamburger aldım. Çilekli pasta, kurabiye. Bakın ne kadar güzel şeyler aldım. Hadi bakalım pikniğimiz başlasın. Niloya çok teşekkür ederiz. Hava da çok güzel şansımıza. Evet kızlar, hava da çok güzel. Afiyet olsun o zaman bize. Aa, tavuk budu isteyen var mı? Ben isterim, çok severim tavuğu. Tamam, sen ye o zaman Ayşenaz. Ben de pizza istiyorum. Tamam, al bakalım Maşa. Sen de pizzanı ye o zaman. Bakalım bakalım, havuç isteyen var mı kızlar? Ben havucu çok severim. Teşekkür ederim. <laughs> Cry Baby, sen hamburger çok seviyorsun diye sana da hamburger aldım. Teşekkür ederim arkadaşım. Piknik çok güzel. Havayı değerlendirdik. Görüşürüz arkadaşlar.